Sağ olasın abi.
Daha Hıdırnebi'ye kadar. Yok, yürüme yok.
Daha burada dokuz tane davul vardı. Hani yazılı? Ooo! Ay ağlar bu dağlar ama.
Türkü söyleyeceksin değil mi? Tabii elbet.
Türkü ha söyleyeyim mi?
Söylemez olur mu? Ağlamalı hem de.
Tamam tamam tamam.
Ağlamalı söyleyeceğim. Erkan! Mustafa! Türkiye havası vur ya. Türkiye havası.
Söyle.
Türkiye havası. Ha. Çalsın abiye uydur.
Alacak koyunlarım da tüzü yayılı, tüzü, tüzü yayı. Tuzlu çimeninde de duman kapattı bizi, duman kapattı. Yaylanın çimeninde de karım var idi, karım, karım var idi. Koryanalı Hüseyin de keleği torunları keleği. Gecesine delmedim de çok güreşledim sizi, çok güreş.
Koryanalı Hüseyin de kalk yolcu eyle bizi, kalk yolcu eyle.
Hani bak da önüne.
İki koyun bir kuzu da düzü yayılı, düzü düzü yayılı. İki koyun bir kuzu düzü yayılı, düzü düzü yayılı. Gurbetçi arkadaşlar seyretsinler bizi.
Verdim şekerleri de yarım ufağım, yarım yarım. Pazarcı komutanına çok teşekkür ederim, çok teşekkür. Yaylanın çimeninde yağış yağıyor, yağış yağış yağış. Geldi de aldı bizi, ha bu Aykut Paşa, ha bu Aykut Paşa. Ha bu akan dereler hep denizlere dolsun. Ha bu akan dereler de hep denizlere dolsun. En kötü günlerimizde uşaklar böyle olsun uşaklar. Ha bu yalan dünya boş, bana çalıyıp bir aşk. Ha bu yalan dünya boş da bana çalıyıp bir aşk, bana çalı. Ha bu sırada rakı eder adamı sarhoş, eder adamı.
Adam dünya oğlum, bunlar kabri. Adam dünya al. Sürpriz oluyor. Ha ya.
Dumanın arasından da görüyorum güneşi. Doğru, doğru, pencereyi doğru. <laughs> Öyle. Bulduk biri birini de biri birinin eşi, biri biri.
Az daha öne, az daha öne çıkın. Az daha. Kimdir abi?
Geldik böyle buraya da ufacığım dedeyim.
Gurbetçi midir? Selam olsun ona.
Geldik böyle buraya da ufacığım ne diyeyim ufacığım.
Ağlamasın orada Yusuf abi, ağlamasın.
Ha bu bizim muhtara da azıcık yardım edeyim, azıcık yardım.
Ey gidi eski günler, hani o günler hani.
E, açtım.
Ey gidi eski günler, hani o günler hani.
Abi az öteye çekilin de turist burada. Muhtarım az daha öteye gidebilir misin?
Az daha çıkın.
Ne bakın arkadaşlar da geldi gene bizlere. Hıdırnebi zamanı, Hıdırnebi.
Hey! Açtım dolapçını da dolabında yoğurtu, dolabında. Açtım dolapçını da dolabında yoğurtu, dolabında. Bak Koryana gideyim da Hıdır Nebi'ye doğru, Hıdır Nebi'ye. Bak Koryana gideyim da Hıdır Nebi'ye doğru, Hıdır Nebi'ye. Hıdır Nebi kayası da ne bakayısın bana, ne bakayısın. Hıdır Nebi kayası da ne bakayısın bana, ne bakayısın.
Oy dedim yer beni dedim.
Orayın yedisinde de bak gelecek sana, bak gelecek. Ha bu akan derelerde bak denize dolmayı, bak denize dol. Ha bu Derelerde bak denize dolmayı, bak yiyen ne bir de koryanasız olmayı. Yarımın ağzında parlayı dişi dişi parlayı. Yarımın ağzında da parlayı dişi dişi parlayı. Ya baksana muhtarım da sen bilirsin bu işi, sen bilirsin. Ya baksana muhtarım da sen bilirsin bu işi.
Arızalı tutmayı da tabancamın dedi, tabancamın. Arızalı tutmayı tabancamın dedi, tabancamın dedi. Yalnız bıraktı bizi de bu ale olsa diyor, bu ale olsa.
Yodur diyor üstünde da fistanını tokuyu, fistanını. Odur diyor üstünde da fistanını tokuyu, fistanını. Ha bu bizim bak muhtar da hoca gibi okuyor, hoca gibi okuyor. Yaşa! E, hasta oldu ufağım da o elliyi, elliyi, o elliyi. Hasta oldu ufağım da o elliyi, elliyi, o elliyi. Bekle bakı dirne bir da bak orayana geleyim, bak orayana. Yara ver.
Yakıcıvaz olayım da o sarı saçlara, o sarı. Koryana'nın muhtarı da atacak ağaçlara, atacak.
Yarım gitti yaylaya da o ıslandı, ıslandı, oy. Yarım gitti ormana da o ıslandı, ıslandı, o ıslandı. Sorardım aşağıda hanginize yaslandı, hanginize? Eyledim koyun.
Gülcenek ağaçlarım meyve vermeyisin, meyve ver. Gülcenek ağaçlarım meyve vermeyisiniz. Geçti mi burada Koryana demeyisin.
E, e, dur bir dakika ya. Ya, ya.
Dur göreyim.
Ya olmaz. Ya bir dakika dur ya, Allah'ını seversen ya.
Dur, dur bir dakika ya, dur, dur. Orospuluk etme, zilli orospu seni ha.
Haber yolladı yarımda nesi var idi nesi nesine. Haber yolladı yarımda nesi var idi nesi nesine. Bırakmayı yakamı da ha bu zilli orospu, ha bu zilli orospu. Eyledim koyunumu da ya da güzelim ya da ya da. Eyledim koyunumu da ya da ufağım ya da ya da. Bir selam yollayalım da ha bu Sıtkı Özgürt'a, bu Sıtkı. Bir selam yollayalım da ha bu Sıtkı Özgürt'a, bu Sıtkı. Oturdum sofrasına da ağır ağır yiyelim, ağır ağır. Oturdum sofrasına da ağır ağır yiyelim, ağır ağır.
Ha böyle gideyken de ağır ağır diyelim, ağır ağır diyelim. Ha böyle diye diye de ben çıkamam yokuşu, ben çıkamam. Ha böyle diye diye de ben çıkamam yokuşu, ben çıkamam. Beni eyledi deli de o gözlü yakışı, o gözlü yakışı. Ha böyle diye diye de ağır ağır gidelim, ağır ağır.
Oğlum arabaya gir içeri. Açacağım, bakacağım sabahla niye ben açacağım seni.
Ha böyle diye diye de ağır ağır gidelim, ağır ağır. Bok yiyen'i Nebiye bak bir selam verelim, bak bir selam verelim.
Vedek çıktı kavrandan da be baksana be, be baksana. Çıktı pede kavrandan be baksana be, be baksana. Topladık büyük küçük gidiyoruz derneğe da gidiyoruz derneğe.
La gel buraya senin sikeyim düşmanlarımı gözünü.
Alacak koyunlarım yayılı tizi tizi, Riveranın orada da duman kapattı bizi, duman kapattı.
Vurdu kızı Nebiye de ağır ağır gidelim, ağır ağır.